Petimotoru. Kadın şimdi petimiz kırabilecek. Hadi. Hadi pet. Şuraya geçelim şuraya. Sonra petimiz var tabii ki. Arkadaşlar. Yazın sorun. Arkadaşlar biz toplu bir trading. Arkadaşlar peti verecek. Oh. Yes. Arkadaşlar petim oldu. Arkadaşlar bu bizim taktiğimiz olacak. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmayı olur. Arkadaşlar Legend oldum. Çok iyi Legend'ım. Artık hani be. Yes. Bakın legend'ım. Görün, görün arkadaşlar. Görün ne oluyor?
Teşekkür ederim abimize. YouTube kanalı varsa ona abone olun. Bakalım diğer haritaları açmaya gidelim tabii ki de. Şimdi gidelim yine. Kim ki bu? Neyse. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın kanalıma. Abone olmayı geçmek. Evet. Ahmet geçmek. Adamsın. Haritayı açacağız. Evet. Açtık ve evet. Hazır. 5.40 milyon. Olmayı unutmayın. Sizin için çok açacağım. Sizin için çok açacağım ve çok açacağım, çok açacağım, çok açacağım. Bir videoyu durdurayım. Geliyorum. Arkadaşlar, geldik. Şimdi yatıralım. Yatıralım arkadaşlar. Şuradan çok para veriyorlar. Daha burasında zaten. Al gitti, açtım arkadaşlar. Para alalım arkadaşlar.
Hemen şimdi arkadaşlar, sizin için Robux'um yok tabii ki de. Evet, çok güzel arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bu birinci bölümdü. İkinci bölüm kaçırmayı unutmayın. Çünkü çok güzel videolar gelecek. Harika kanalına ve bay bay. Arkadaşlar.